Allahu Ekber. Evet. Günahları kalp toplar toplar. Gafil insanlar hep kalbim temiz der. Kendisini öyle kandırmak suretiyle e, en kıymetli hazinesi olan ömrünü miras yedi gibi ziyan eder. İnsanın en büyük serveti ömrünü miras yedi gibi mahveder gider. Halbuki bütün insanlar, Rabbimiz öyle yaratmış. Bütün insanlar öbür alemde ebediyen yaşayacaklar. Rabbimiz haber veriyor. Bütün kulları öbür alemde ebediyen yaşayacaklar. Öyleyse dikkatli olmak lazım. Ömrümüzü çok dikkatli kullanmak lazım. Ecdadımız buna çok dikkat etmişler. Ve hatta dedelerimiz başlarında sarıkları taşımışlar. Başlarına sarık sarmışlar. Başlarındaki sarık diğer adı kefendir. Ya Rabbi, her zaman ölüme hazırım, işte kefenimi de başımda taşıyorum diye başlarına sarık sarmışlardır. İmamda gördüğümüz sarık odur. İmam da orada namazı kıldırırken emri ilahi gelse, orada canını verse, işte kefeni var orada başında taşıyor. İmamın başında taktığı sarık odur. Allahu Ekber.
Ben keramet istemiyorum dedim. Sadece sana kul olmak benim için en önemli olan odur. Bana sen Allah'ın kulum desen bana o kafi dedim. Sultan babamızın teşvikiyle. Ondan sonra da bende keramet diye bir şey olmadı hiç. Keramet olmadı. Ta ki emanetler verilinceye kadar, tabi emanetler verilince bu kerametin üstünde emanetlerin kullanılmasıdır. Sultan Baba'da ne gibi şeyler varsa hepsini bana verdiği için ben de devam ediyorum şu anda. Ben Sultan Baba'nın kalıbı gibiyim. Gene icraatı yapan o, her şeyi yapan o, ben sadece onun kalıbı gibiyim.
Benim üzerimde neler varsa Sultan Baba'nın emanetleridir. Sultan Baba'nın üzerinde hangi emanetler vardı ise o da Şeyh Şerafettin Efendi Hazretleri'nin üzerinde olan emanetlerdir.